İlk önce verilen bilgileri kontrol edelim. D K K L eşittir. D K K L eşittir. Tamam. C M M K'ya eşittir. C M M K'ya eşittir. Tamam. beş çarpı A L eşittir üç çarpı L B. Bakıyorum şekilde verilmemiş. O halde biz yazalım. Şuraya üç K dersem burası da beş K olur. Şekil üzerinde yazalım. üç K'ya beş K. K L M üçgenin alanı altı birim karedir. Onu da yazalım. altı birim kare. L C'yi birleştirirsek burası da altı olur. K L D K'ya eşit olduğu için altı artı altıdan on ikidir. O halde burası da on iki olacaktır. A L D üçgenin alanına üç A dersek L B C üçgenin alanı da beş A olacaktır. Arkadaşlar dörtgenin yarısını yirmi dört bulmuştuk. Yani D L C'yi yirmi dört bulduysak o halde A L D artı L B C'nin alanı da yirmi dörde eşit olacaktır. O halde yazalım, üç A artı beş A eşittir yirmi dörttür. sekiz A eşittir yirmi dörtten A buradan üç bulunur. Yerine yazarsak burası dokuz olacaktır. Şurası da on beş olacak. Bizden L B C M dörtgenin alanını istiyordu. O halde on beş artı altıdan yirmi bire eşittir. Cevap B.